Oğlum ben bu rejiye ayar oluyorum lan. Ya Venedik sefirin arkasındaki adam tamam. E bir de kahveye koydular beni. Oradan gözükmüyorum ki hiç. Ocağın arkası.
Abiciğim setle servis arası iki kilometre olur mu ya? Burada bizi boğazlasalar kimsenin ruhu duymaz.
Bir lan! Furkan az önce şomaz kavramını çok ileri bir noktaya taşıdın kardeşim.
Ellerinizi başınızın üstüne koyun. Hadi, hadi lan!
Hırsız mı polis mi belli değil lan bu. Birader sen karıştırıyorsun bak bunlar polis replikleri.
Göster! İkiniz de ellerinizi görebileceğim bir yere koyun. Hadi, hadi lan!
He bir de haklarımızı da oku tam olsun. Kirli ayrı.
Sadi kendinde misin kardeşim?
Uçlanın lan cüzdanları. Uçlanın bakalım. Şöyle kalın bir şey olsun lan hadi.
Çarşamba çocuğuyuz lan biz. Sıkıyorsa gel la al.
Sadi zaten bende beş lira var. Sende de taş çatlasa bir yirmilik çıkar. yirmi beş lira için neyin kavgası bu anlamadım ki ben.
Prensip meselesi bu Furkan, sen karışma.
Bak konuşmama hakkına sahipsin. Bu hakkı kullan bence. Ha, yoksa...
O ne lan?
Setten aşırdım. Bu ıssızda nevalesiz inecek göz var mı bende? He? Allah'ım varsa gel lan! He? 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 Abi sana para mı lazım? Çünkü demin arkadaş çok iyimser bir tahminle yirmi lira var dedi. on lira var abi bende. Ama bin beş yüz lira limitli kredi kartım var. altı yüz lira sabit taksiti var. dokuz yüz lira rahat çıkar abi. Postun varsa getir çekelim abi. Yok mu post? Furkan post var mı?
Bence konuşmama hakkını kullanacaktım birader.
Oğlum yine mi bu kız?
Hale Hanım.
Merhaba Sadi. Karnın aç mı?
Yok sağ olun değil.
Açsan sandviç yaptım da.
Ben alabilirim.
Ee, öldü mü bu arkadaş?
Bu mu? Yok canım, akşama falan uyanır. Cani miyim ben Sadi?
Estağfurullah. Olur mu canım öyle şey? Biz çok teşekkür ederiz bizi kurtardığınız için. Gerçi ben hallediyordum ama. Sapı elimde kalmayaydı iyiydi.
Böyle ıssızlarda gezme. Çökertirler. Gel ben seni bırakayım Anadolu Hisarı yolumun üstü.
Evimin yerini de biliyor lan bu. Ee, yok yok ben zaten Ahmet'e gideceğim.
Oraya da bırakırım. Orası da yolumun üstü.
Ahmet'in evini de biliyor lan bu. Ee, Hale Hanım biz acelemiz olduğundan birazdan koşacağız. Ee, böyle kaçıyormuşuz gibi algılamayın olur mu? Furkan koş!